Amcam gel amcam, burada yer var amcam. Değil mi? Gel gel amca gel.
Işık yürüyeceğim yolun ters yönünden vuruyor. Her neyse, selam şekerim. Bir tane serum aldım. Kız böyle mi yürüyeceğim? Çok da yorgunum. Her neyse. Bir tane serum aldım. Uzun süredir serum inceliyorum ve aklımda çok bilindik markalar vardı. Ama muhakkak mesela atıyorum 10.000 tane iyi yorum varsa işte 10-15 tane de yok cildimde sivilce yaptı, o yaptı, bu yaptı falan filan yorum var. Ve cildim de şu sıralar kötü bir dönemden geçiyor. O yüzden hani o da gelir beni bulur mu? Hani o kötü özellik bir türlü emin olamadım ve riske de atmak istemedim. Bir de korktuğun şey seni bulur ya. O toplara da hiç girmek istemedim. Ben de işte yine yorumları okuyordum, inceliyordum. Bir C vitamini serumunun yorumlarında bir tane marka gördüm. Ve işte şey yazıyordu, işte bu markanın C vitamini daha önce kullandım. Bunu da işte başka bir markanın altına yazıyor bunu. İşte bilmem ne markanınkini kullandım. Köpek sandım. İşte bunu da onun gibi sandım ama hiç alakası bile yok falan filan diye kötü yorum yapmış ve başka bir markayı övmüş. Ben de o övdüğü başka markanın serumlarına bakayım dedim. Voop mu Voop mu bilmiyorum. İsmi nasıl okunuyor. Ama hem çok uygun aldım. Hem de işte indirim falan vardı. Bu videoyu da yarına yetiştirirsem hani belki siz de kaçırmamış olursunuz indirimi. Dün aldım. Akşam gibi. Hemen anında kargolandı ve bu sabah gelmiş. Yani bir gün bile olmadı daha alalı. Yorumlarında bir tane bile kötü yorum yok. Şansım ezan okunuyor. <laughs> Neyse kapatayım, devam ederim. Beraber açacağız sizinle. Shorts olarak atacaktım ama dedim ki beraber açalım. Hem biraz da konuşmuş oluruz. Özlüyorum. Şu an sanırım parlamıyorum ve güzel durduğuma inanmak istiyorum. Çok anlamıyorum çünkü şu an nasıl gözüktüğümü. Şimdi böyle bir serum arayışındaydım ve hiçbir kötü yorum yoktu altında. Satış miktarı, yorumları da iyiydi. Ha tabii deneyeceğiz. Bu biraz da aslında böyle cilt bakım ürünlerinde şans biraz önemli. Böyle. Bunu herhalde evdekiler açmıştır diye düşünüyorum. Bayağı uyguna geldi. Aldığım fiyatları şuraya koyarım. Hani linkini de aşağı bırakırım. Aldığım iki tanesi bunların bir tanesinden daha ucuzdu. Doğru mu cümle kurdum? AYT denemesinden çıktım. Beynim kazan gibi ve sabah dersim de vardı. O yüzden denemeye de aslında çok odaklanamadım sanırım. Böyle video çekemiyorum. Çünkü koştur koştur dershanedeyim ve şu son günlerde çok yorgun hissediyorum kendimi. Çok halsiz hissediyorum. Herkes de hasta zaten. Hastalık havasındayız. Ve bunu shorts olarak atmak yerine dedim bari hani Biraz konuşalım ya. Bunun hakkında deneyimlerimi de size aktarırım isterseniz. Ben böyle makyajı zevk için yapan bir insanım. Ve ups. Hediye de yollamışlar. Makyajı zevk için yapan bir insanım. Hani böyle çok hoşuma gidiyor. Atıyorum ben üzerimdekiyle uyumlu renkte far falan sürüyorum. Böyle çok eğlenceli geliyor bana. Ama şu son zamanlarda gerçekten yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Eğlendiğim için değil. Normal şartlarda çok takılmam. Makyajlı makyajsız çıkarım dışarı kafama göre. Ama cildimden memnun değilim. Gördüğüm doğal olarak yorulmuş görüntüden de memnun değilim. Ve bunu saklamaya, kapatmaya çalışıyorum ki daha da modum moralim düşmesin. Ha, kapatabiliyor muyum? Hayır. Bakın göz altlarım. Hele sabah bir dışarı çıktım. Bir baktım kendime. O kadar şiş ki her yerim. Uykusuzluk, yorgunluk. Böyle, yani sanki operasyondan yeni çıkmış gibi duruyordum. O yüzden bir tane kafeinli göz çevrem için bir serum aldım. Kullanım önerisinde sabah akşam diyor. Yani günde 2 kere. %5 kafein, %2 C vitamini varmış. Bu gözaltı torbaları morlukları için zaten açıklama kısmında güzel güzel anlatıyor bunu. Ben o niyetle aldım. Bir de bir tane işte bu kırmızı serum tarzı bir şey var ya, peeling tarzı, onu alacaktım. Onu haftada 2 uyguluyorduk. İşte cilt rengini, tonunu falan açıyorduk. Bu da C vitamini. Sabah akşam yine uygulayabiliyormuşuz günlük. Bu da yine lekeleri açıyor. İşte daha pürüzsüz bir görüntü sağlıyor. O yüzden bunu tercih ettim. Hani bir de daha sık kullanabileceğim rutin oluşturmak istiyorum. Daha sonra ne var? Satın aldığınız ürünler için sizin adınıza sevimli dostlarımız için Hachiko Derneği'ne destek oluyoruz. Bu özel deneyim için bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Mutlu ve sağlıklı günler dileriz diye bir notu var. Ben satın alırken ikinci üründe direkt %5 indirim vardı ve 30 TL'de bir ürünleri tanımladıkları indirim vardı. Bir de mağazayı takip edene 30 TL vardı. Zaten bir kere kupon kullanabiliyorsunuz. Yani bayağı iyiydi. Kaç tane? Aa, bayağı da denememiz için hediye koymuşlar. Bunlar deneme boyu. Bu C vitamini serumu. Benim aldığım sanırım. Daha sonra hyaluronik asit serum yollamışlar. Parlıyorum. Kolajen serumun deneme boyunu yollamışlar. Bu ne? Aa, takviye edici gıda. Bunun bugün fark ettim incelerken kolajen, vitamin ürünlerini sattığı ayrı bir yan mağazası da var ve C vitamini, çinko D3 Vitamininin tek seferlik takviye edici gıdasını yollamış. Kolajeninin de yorumları çok iyiydi. Bir şişesi 30-35 TL civarındaydı. Her gün kullanım öneriliyordu. Ama ben bu tarz şeylerden hani sonuçta dışarıdan bir şey alıyorsun. Ne kadar faydalı zararlı bilmiyorum. Doktor önerisi almadan asla kullanmam diye düşünüyorum şimdilik. Ama herkes ay saçım parladı, ay tırnağım güçlendi. Ve bir tane bile ya. Bir tane bile kötü yorum yok. Hani bu da fazla ütopik geliyor bana aslında. Deneyip göreceğiz ama. Şimdi bu seruma bakalım. 30 milimlik. Elimin üstüne deneyeceğim bir tane. Bir kokusu mokusu var mı? Yapısı nasıl diye. Çok tatlı bir kokusu var. Rahatsız etmeyecek şekilde ve oradan belli olmaz gerçi ama çok çabuk emdi. Ve yumuşacık yaptı. Eğer bu devamlı koruyabildiği bir etkiyse, hani böyle hemen ya 5 dakikada olup bitecek bir şey değilse, hani bu elim parlıyor çünkü şu an doğal olarak sıvı bir şey sürdüm ama yumuşaklık, kadifemsi bir yumuşaklık ve benim elim normalde sert. Çünkü mahvoluyor. Bu etki gün boyu, hatta düzenli kullanımda devamlı olarak şey yapacaksa çok okey. Bu daha jel gibi. Diğeri daha sıvıydı. Bunun ambalajının, yani kutusunun üzerinde açma şeyi yoktu ama zaten bu kıt kıt ediyor siz açınca. Jel gibi ama bu da çok çabuk emildi. Hani etkisini elimin üzerinde anlayamam ama kokusuna ve emilme şeyine bakıyorum. Bayıldım. Bunları direkt bugün kullanmaya başlayacağım. Eğer siz de merak ederseniz yorumlardan yine sorularınızı cevaplarım. Çok çok video çekemiyorum böyle uzun bir şekilde ama çekince bununla da alakalı deneyimlerimi size aktarırım. Kendinize çok çok dikkat edin. Eğer enerjim hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.